2 dakika hazırız.
Ne demek 2 dakika hazırız ya? Nasıl iş yapıyorsunuz abicim siz ya?
Ben bu işi yap.
Sus! Böyle bir şey olamaz ama ya. Bak bağırttırıyorsun, sesim gidiyor ha. Bozuldu mu sesim Orçun?
Gitti.
Gitti sesim abi. Abi kayıt öncesi kızdırmayın diyorum ama sizi bana kendime ya. Bıldırcın yumurtası.
Bıldırcın çek.
Ah ya. Çekim bugün yapmasak mı? Yüzüm gözüm her yerim şiş. Oğlum milyonların önüne çıkacağım ben ya. Sen değil ben çıkacağım. Buralar...
Milyon mu?
Milyon, milyon, milyon.
Yok kainat abi.
Kaç takipçimiz var oğlum bizim?
Çekeceksek çekelim, çekmeyeceksek olup gidelim yani. Tamam.
Kapat, kapat abi.
Tamam bir dakika tamam.
Bir erkeğin en çok yorulduğu dönem ne zamandır?
Ben yoruldum hayat.
Okul, iş, evlilik, sırtında daş taşımak, hiçbiri. Cevap bir avuç prostaglandin, bir tutam hormon, ayrıca vücuttaki serotonin ve beta-endorfin düzeyinin düşük olduğu dönem. Peki erkekler için bu en zor dönem kendi vücudunda mı gerçekleşiyor? Hayır. Kadın vücudunda. Bildiniz, regl.
Ha.
Yani menstrual döngü. Öncesiyle, sonrasıyla, tam o anıyla bir erkeğin alfa olmaktan piyon olmaya doğru hızlı bir düşüş yaşadığı bu çılgın dönemde imdadına yetişecek 5 Vibioca. Intra wik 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 wik. Şu günü, bugünü önemli değil. Sen malum günü unutma. Erkek beyni analiz ve keşfe yönelik sistematik bir yol izlerken karşısındakinin ruh halini daha iyi anlayabilen kadının ise empatik bir karakteri olduğunu görmüş bilim insanları. Ayrı dünyanın insanlarıymışçasına iki farklı tür gibi davranan kadınlarla erkekleri bu hale getiren şey ise %70 oranında hormonlar. Kadınlar menstrual dönem öncesi yani PMS dediğimiz dönem ve menstrual dönem sırasında yine hormonlar nedeniyle bir takım problemler yaşarlar.
Ne hormonmuş arkadaş.
Sorma. Erkeklere baktığımızdaysa her ay sanki bununla ilk defa karşılaşıyormuş gibi ellerinin ayaklarına dolandığını görürüz. Bir şok hali, bir kendini bilmezlik. Halbuki analiz yeteneğimizi malum tarihi akılda tutup hazırlığımızı yaparak kullansak hiç böyle olmayacak. Evlilik yıl dönümü, tanışma fıtırı, fıtırı mı? Adı üzerinde oğlum, ay dönümü. Yani her ay. Sen ben öyle düzenli değiliz. Tam bir Alman disiplini. İşi sen zaten beni hiç anlamıyorsun boyutuna getirmemek için öncelikle partnerinin menstrual dönemini sen de takip edeceksin. Her kadında şiddeti ve sana yansıması aynı boyutta olmayabilir. Sen yine de perşembenin gelişine çarşambadan hazırlığını yap. Aylar öncesinden planladığın yaz tatili şezlongda şemsiye altında geçmesin. Regl nedir öğren. Acil durum kitini hazırla. Yedekli çalış. Bakın grip olduğu zaman bile anasına, eşine, sevgilisine, kız kardeşine hayatı zindan edebilen bir tür olabiliriz. Ama insan halinden de anlarız.
Hastayım ya.
Hasta görünüyorum. Hasta olduğum için hasta görünmem son derece mantıklı.
Kadınlar doğurgandır. Regl de doğurganlıklarının bir sonucudur. Yani her şey insanlık içindir. O zaman biz de insanlığımızı ortaya koymalıyız. Bu dönem en basit haliyle şöyle özetlenebilir. Her ay kadın rahminde bebek olma ihtimaliyle var gücüyle çalışmalar olur. Yani dokular oluşur. Bebek olmayınca da tabii bu dokular çöpe gider ve vücuttan dökülür. İşte bu dökülmeye de adet kanaması demişler. Yani aslında ortada bir kanama yok. Dökülme var. Peki bu dökülme nasıl oluyor?
Nereden bilelim be?
Dur oğlum. Araştırdık, öğrendik. Dinle abini. Prostaglandin, bu ne? Bu prostaglandin bu mu? Prostaglandin ve rahim kasılmalarıyla. Peki bunların sonucu ne? Ağrı. Daha çok ağrı. Çok ağrı. Ağrı! Gecenin bir yarısı el alem ertesi gün hapı almaya giderken sen el el üstünde, baş baş üstünde ağrı kesicinin peşine düşermişsin. Öyle böyle bir ağrı. Yeri gelir bütün ağrının sorumlusu sen olursun. Bu yüzden sen sen ol, ağrı kesicini kıtlık çıkarmışçasına fazla fazla bulundur. Elini ağrıyan karnının üzerine tut ve sıcak su torbasını çocukların dahi erişebileceği bir noktaya koy. Tatlı yedir, tatlı konuş, adamın asabını bozma. Kadın için önemli olan içini dökmektir.
Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar.
Erkek içinse önemli olan sonucu bulmaktır.
Attım hafızaya. Beyin bedava. Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım?
Erkek kadına hiçbir şey yapmasa bile dinleyerek destek verebilir.
Bana dedi ben 1,5 milyar. Senin dinini
Aslında bu dönemde yapılacaklar listesini tek maddeye indirmek de mümkün. Sus. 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 Abine sus. Öyle sadece dinleyerek olmaz. Menstrual döngü kadınların içindeki canavarın dışarı çıktığı dönemdir. İşte o canavarı dinleyerek yola ize getiremezsin. Onu sakinleştirmek için çözümün oldukça basit. Çikolata.
O çikolata.
Kadınlar bu dönemde daha iştahlı ve sinirli olur. Tatlı istekleri artar.
Çikolata yemeliyim.
Bunun nedeni regl öncesi artan östrojen seviyesi. Östrojen mutluluk hormonları olan serotonin ve endorfinin salgılanmasını sağlayarak kadınlarda doğal antidepresan rolü oynamaktadır. Yani ortada östrojen yoksa antidepresan da yok demektir. O zaman alınganlık var demektir, üzüntü var demektir, saldırganlık var demektir. Yani ne yapıyoruz? Çikolatamızı, tatlımızı eksik etmiyoruz. Sorunu anla, İş güvenliğini sağla, sağlıklı kararlar al. Bazı kadınlarımız için bu dönem bahaneler dönemidir. Kendini sakın kullandırma. Mesele efendi köle ilişkisi değil, tamam ama unutmamalıyız ki eşek olana da semer vuran çok olur. Adet döngüsü, hamilelik, emzirme, menopoz derken kadınlar erkeklerin hiç tatmadıkları duygusal dalgalanmaların tadına sonuna kadar varırlar. Biliyorum çoğumuzun sıkıntısı markete gidip ped almak. Meseleyi yüz kızartıcı suç işliyormuşçasına yaşayan bir biz değiliz ki. Kadınlar da aynı. Çantasından gizli saklı çıkarmaya çalışan mı ararsın? Düğünde kolunun altında altın çantası taşıyan teyze misali çantasını koltuğunun altına sıkıştırıp dolanan mı ararsın? Hadi çantadan çıkardı diyelim. Arkadaş sen o pedi 0.1 saniyede arka cebine olur, kazağın altına olur. Nasıl sakladın be kadın?
Bırak görelim de bari sinirine, saldırganlığına mantıklı bir açıklamamız olsun. Ya marketçi abi, ped alıyorsun, Allah'ım onu gazeteye sarıyor, yetmiyor bir daha sarıyor, bir daha sarıyor, alıyor onu kara poşetin içine koyuyor. Bomba mı lan bu? Nereyi patlatacağım ben bununla şimdi? Al lan pat.
Sis atma oç!
Hayır, gidiyorsun pedi almaya. Kokulusu var, kokusuzu var, günlüğü var, gecesi var, uzunu, seferisi var, oğlu var. O yüzden kesin çözümlerle hareket etmen lazım. Sorup öğrenecek, doğru hamleyi yapıp sorunu kökten çözeceksin. 5. Yarını düşün. Gelecek güzel günleri düşün. Anam, bacım, kardeşim, eşim, dostum, yandaşım. Yarınlarda, yarınlarda seni sevmek var.
Devam et hadi, devam et.
Oğlum ne kadar zormuş.
Oğlum ya Rabbim, adam oturmuş şarkı söylüyor ya.
El birliğiyle bir menstrual dönemin daha sonuna geldik. Hep birlikte yaşadık, hep birlikte öğrendik. Derdi çeken bilir. Biz olmasak da kadınlar her işin üstesinden gelir. O yüzden durumu çok büyütmeyin. Mesele sadece kadının yanında olmak. Onu dinle, anlamaya çalış ve yardımcı ol.
Senin keyfin çok daha önemli, benimkinden çok daha önemli. Senin keyfin çok daha önemli.
Benim önerim herhangi bir konuda da çok ısrar etme.
Abi niye bizi dinleyenler yok peki? Yani niye bizi hiç kimse dinlemiyor? Yani hep biz mi dinleyeceğiz? Yani hiç mi bizim derdimiz yok?
Oğlum var ama o dönemde bu tutumu biraz sakla, anladın mı? Gösterme. Mesela benim de dertlerim var, ne kadar abarttın deme. Kabullen ve güzel bir film aç. Karşınızda sizden atla deve isteyen biri yok. Kadınların da bizimle ilgili beklentileri oldukça açık zaten. Kapış? Ne diyoruz? Olduğu kadar, olmadığı kader.
Bravo! Bravo! Adettendir. Bir teşekkür edeyim ben size. Adettendir.
Adettendir şakasını yaptı değil mi? Ne yaptı, ne etti? Sonuna soktu değil mi o adettendir şakasını?